Gül ne zaman ve hangi mevsimde budanır? Güllerin budanması için güllerin çalı şeklini kaybetmeye başlamış veya gül üzerinde kalitesiz küçük güller oluşması budama yapılmasını gerektirmektedir. Gül bitkisinde daha az gençleştirme ihtiyaç olduğu dönemlerde ise şekil budanması denilen uygulama yapılmalıdır. Gül budama zamanı kış mevsiminin sonu ve ilkbahar mevsiminin başlangıcı olmaktadır. Yedi veren güller adındaki gül bakımında ise çiçeklenmiş ve solmuş güllerin sürekli temizlenmesi ve alınması gerekmektedir. Sene içerisinde bir kez gül açan bitkilerin budanması ise çiçekleri söndükten sonra yapılır. Gül budama tekniklerinden kökten budama ve çiçek budama şeklinde budama yöntemleri güllerin durumuna yani türüne göre değişik zamanlarda yapılmaktadır. Budama işleminde keskin bir alet ile aşı bölgelerinin tam üst kesimlerinden kesilerek budama yapılmaktadır. Bu şekilde yapılan budama işleminde hem güllerin daha fazla çiçek açması hem de gül fidanının taze kalması amaçlanır.